Ünlü manken Ebru Şallı, iki bin on dokuz yılında iş insanı Uğur Akkuş ile hayatını birleştirmişti. Bir süredir ortalarda görünmeyen Şallı ve Akkuş, Türkiye'yi terk edip Amerika'ya mı yerleşti? İşte Snob Magazin'in özel haberi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Snob Magazin'in özel haberine göre, iki bin on dokuz yılında Çırağan Sarayı'nda görkemli bir düğünle evlenen Ebru Şallı ve Uğur Akkuş bir süredir Türkiye'de bulunmuyor. iki bin on bir yılında Kuveytli yatırımcıları dolandırdığı iddiasıyla yargılanan Ebru Şallı'nın eşi Uğur Akkuş'un sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldığı ileri sürülmüştü. Bu gelişme sonrası Türkiye'den ayrılan Uğur Akkuş ve Ebru Şallı'nın Amerika'ya yerleşme kararı aldığı iddia edildi. Bir süredir A B D'de bulunan ünlü çiftin, Kaliforniya'da ev baktığı da gelen bilgiler arasında. Şallı ve Akkuş, Amerika'da yaşayan cemiyet hayatının sevilen çifti Begüm Adnan Şen ile sık sık görüşüp, bölgeye ilişkin bilgiler topluyor. Ebru Şallı bir süredir Kaliforniya'da pilates yapıyor. Şallı, spor pozlarını sosyal medya hesabından paylaşmayı ihmal etmiyor. Ebru Şallı ve Uğur Akkuş çifti Türkiye'den neden ayrıldı? Ebru Şallı ve Uğur Akkuş, A B D'ye mi yerleşti? Ebru Şallı'nın eşi Uğur Akkuş'un, Kuveytli iş insanlarını otuz milyon dolar dolandırdığı iddia edildi. Akkuş'un Kuveyt Öksüzler Vakfı adına çalışan Kuveyt merkezli bir şirkete Çeşme'deki bir araziyi helikopterle gösterip hayali olarak sattığı gerekçesiyle yargılandığı ortaya çıktı. Mahkeme kararıyla Uğur Akkuş'un evi ile ofisine haciz gittiği belirlendi. Uğur Akkuş'un Trump Towers'taki ofisinde polis eşliğinde haciz yapıldı. Haciz sırasında Ebru Şallı ile Uğur Akkuş'un Amerika'da olduğu saptandı. Akkuş ile Şallı'nın bu dava nedeniyle ülkeye dönmeyeceği ve Amerika'ya yerleştikleri iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.